Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone like atmayı unutmayalım. O zaman başlayalım. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Hadi bakalım. Hoppacık. Aa, ben onu o kadar yapmıştım ya. Özür dilerim çocuk. Olsun olsun. Bak ayrılmadı zaten, hava o kadar soğuk ki. Buzlar hiç erimiyor. Al çocuğum sana bir hediye. Ben kimim biliyor musun? Ben kimim ben kimim? Şey. Kimsin? Sen beni bilmiyor musun? E şey şeysin şeysin şeysin. Ee, Noel Baba, Noel Baba, evet Noel Baba geldi. Eee ayırdı ama bu kay. Boş ver çocuğum. Al bu hediyede daha güzel şeyler var. Ne var ne var ne var ne var? Çocuğum sana bir kıyafet mi alayım bir de ya? Kıyafetlerim biraz büyük gelmiş gibi ama. Yok yok büyük gelmedi büyük gelmedi bak. O, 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 o. Kola biraz büyük gelmiş gibi. Yok yok istiyorum ben bunu istiyorum bunu istiyorum bunu. Ne var içinde ne var ne var ne var? Aç bakalım. Aa, helikopter var helikopter. Helikopter var. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi ben biraz daha çocuk e, mutlu etmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bak şurada bizim mahallede çocuklar var. Onlara da hediye et lütfen. Tamam tamam ederim. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ay kardeşim sen nasıl üşümüyorsun ya? Sen nasıl üşümüyorsun kardeşim? Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, hey. Aa, ne yapıyorsun? Lan çocuk sen üşümüyor musun? Üşümüyorum ben, kocaman bir adam oldum artık. Bana niye çocuk diyorsunuz? Ya ben aynen kendimi çocuk sanmıyorum ya. Lan bunlar size hep niye büyük geliyor? Bilmiyoruz işte, büyük büyük bunlar hep. Üf. Çok üşüyoruz ama soğuk lan, ben, ben çok üşüyorum, adam donla şey oluyor ya. Sana bir hediye vereyim mi? Ana, hayır, hayır, lütfen, lütfen. Sen şeysin, Noel babasın değil mi? Noel baba, Noel baba. Noel baba, Noel baba. Aha, aha, açıyoruz, açıyoruz. Ah, kardeşim açıyoruz, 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 açıyoruz. Açıyoruz, hop. Aa, açılmadı. Aa, bu ne? Anne. Bu ne lan böyle? Aa, bu böyle dik duruyor hep. Bak ben bunu biliyorum. Bu hep böyle bak dik duruyor. Bak buna yamuk koysak böyle dik duruyor. Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Ben bunun üstünde durmaya çalışacağım. Ben bunun üstünde durmaya çalışacağım. Evet ben gidiyorum. Daha baba teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet lay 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 lay. Oo, tıkış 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 tıkış. Askerler geliyor, çekilin. Aa, Noel Baba, Hoş geldin. Noel Baba geldi. Noel Baba geldi. Al bakalım hediye. Aa, hediye açıyoruz, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Aa, bu ne benim? Tavşan çıktı. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vay, kaliteli bir silah oyuncağım var demek. Evet, çok kaliteli. Bak hatta gerçek. Aa, tamam çocuğum, hadi görüşürüz. Oley, çok eğlenceli. Aa, ya, ya, ya. Hadi çok sana farklı vereyim ya. Çok sevmedim ben onu. Bir daha sıkma bak, vermem yoksa. Aa, yavaş çıktı, yavaş çıktı. Tamam tamam, bunu, bunu şey yapmam, merak etme. Ne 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 ne. Allah'ım, orada yalnız çocuklar var. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Aa, Noel Baba geldi. Noel Baba geldi. Ho, Noel Baba, Noel Baba biz hediye getirmiş. Açıyorum, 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 hadi gel. Aa, hediye getirdim size bakayım. Hadi açıyoruz, açıyorum. Bakayım. Aa, araba geldi. Bakayım onu. Aa, bana dinozor geldi. Tipsiz. Oo, çok teşekkür ederim. Bir şey değil oğlum, bir şey değil valla. Tamamdır. O zaman e, bir tane çocuk kaldı. Hadi, hadi bakalım karşıda. Evet bakalım. Sonraki bebek. Aha. İşte buradalar. Merhaba. Aha, Noel Baba. Noel Baba geldi. Noel Baba geldi. Hoş geldi. Noel Baba, Noel Baba. Evet, hediyeleriniz geldi bakalım. Aç bakalım ne çıktı. Açıyorum, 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 açıyorum. Aa, ana, bu çıktı. Oley. Bunu da açıyorum. Senin bu senin senin senin. Açıyorum, açıyorum. Ana, melon çıktı. Melon oyuncak çıktı ayıcık. Oho. Oye, oye, oye. Bu hep dengede duruyormuş. Bak öyleymiş, bak bak. Aa, dinozor benim üstüme çıktı. Ana, ana, ana. Ay arabaya saydırıyor. Tıkış tıkış tıkış. Ay arabaya tıkış tıkış tıkış. Saydırmayın arabaya. Arabaya, arabaya geliyor. Arabaya geliyor. Aa, ha, ha, dengede duruyor, dengede. Ya benim oyuncağım yok. Ben de oynamak istiyorum başka bir oyuncakla. Ah be, bir tane çocuk daha istiyor galiba. Ben, ben şu bebeğe getireyim ya. Bebek valla çok üzücü gö- gözüküyor. Bebek, sana bir tane daha getirdim. Anne, bu benim mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah bir bez çıkardı. Yeni bir bez takar. Çocuk iğrenç kokuyor neyse. Bakayım. Aa, ördek çıktı. Ördek çıktı.
Evet, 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 teşekkür ederim, teşekkür ederim. Uhu. Bakalım bakalım. Oo, aa, çok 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 çok. Ya ben kar, kardan adam istiyorum ya. Ee. Aa, sen kardan adam yapalım hadi ya. Öf, tamam tamam. Sen kardan adam yapıyorum. Ok, dur hatta iki tane. Okustu pokustu. Ben kar, şey olduğum için, Noel Baba olduğum için otomatik yapabiliyorum. Eee, artık kardan adamlarım var. Teşekkür ederim, iki tane hem de. Ay, oo, helikopterler, helikopterler. Vallahi. Bugün de çocukları mutlu ettik. Şimdi bakalım. Ama bir çocuk bundan kötü etkilenir. Ah, arabalar saldırıyor. Hayır. Arabalar saldırıyor. Dım dım tuştu bu dım dım tuş. Tuş. Aa, ne oluyor ne oluyor? Ay, pardon pardon pardon. Tuş, tuş, tuş. <laughs> Ben çok büyüyünce çok kötü bir insan olacağım. Aa, oğlum onu sen kime hediye etti? Bana bu hediye ettiler ya. Vay ya, araba parçalamak çok eğlenceliymiş. Ben büyüyünce kötü bir insan olacağım. Kim hediye etti lan onu? Ben bir işte bir tane bak şu karşıdaki Noel Baba. Lan şimdi silah ver bakayım, silah ver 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 ver. Gerçek, aa bak bir de gerçek silah. Tamam ay bak silahımı, ben bunu biraz arabayla oynayacağım zaten. Lan var ya çocuğum öyle bir kötü etkilemiş ki. Var ya onu öyle bir öldüreceğim ki. Ulan benim çocuğum lan sen niye hediye veriyorsun? Benim hediye vermem lazım. Aa ne oluyor? Benim hediye etmem lazım. Vallahi çok sinir ettim. Lan gel lan buraya şimdi. Dım dım tuştu bu dım dım tuş. Dım dım tuştu bu dım dım tuştu bu dım dım tuştu bu dım dım tuş. Dım dım tuştu bu dım dım tuş. Oh vallahi ya ne kadar da güzel. Aa kardan, kardan adamımı yıktı. Ne yapıyorsunuz ya? O kardan adamı na- nasıl yıktınız? Geri koyayım bakalım. Lan sen çocuğuma ne verdin lan? Senin yüzünden çocuğum kötü adam olmak istiyor. Kötü adam olmak istiyor. Seni öldüreceğim lan, öldüreceğim. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Oh. E, kardan adamımı şey bırak benim ya. Aa, ben şey sevdim kardan adamımı benim. Ne yapıyorsunuz beyefendi ya? Hayır hayır. O silah ne öyle? Araba vermişsiniz. Arabaları parçalıyor. Şu an çok sinirli. Çok e, kötü olmak ada, kötü adam olmak istiyor. Ya öf, öyle çocuklar öyle yapıyor. Aa, aa, ne yapıyorsunuz? Aa, anne, anne. Helikopterler saldıracak ona. Helikopterler saldıracak. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Sen nasıl Noel Baba'ya saldırırsın? Oley! Aa, aa, aa. Arkadaşlar arkadaşlar saldırın. Noel Baba'ya saldırıyorlar. Aa, aa. Aa. What a cat. Lan çocuğum avatar şey at. Hayır.
Eee, ben şeyimi istiyorum. Ben şeyin silahımı istiyorum. Silahımı geri ver lan. Kazandık! Kazandık! Helal çocuklar size helal olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.